Oy kullanma işlemleri sona erdiğine göre artık sayım döküm işlemlerine başlayabiliriz. Sayım döküm işlemleri açık yapılır. Sınıfın kapısı açık tutulur. Müşahitler ve sandıkta oy kullanan seçmenler tarafından da izlenebilir. Sayım ve döküm işlemlerinde yapılan tespitler ayrı ayrı sandık sonuç tutanağına ve sandık kurulu tutanak defterine işlenir. Sandık kurulları ve seyyar sandık kurulları imza listesine bakarak oy kullanan seçmen sayısını tespit eder. Daha sonra kullanılmayarak artan zarfları sayar, kullanılmayarak artan oy pusulalarını sayar ve sabah teslim edilen zarf sayısından oy pusulasından fark var mı diye kontrol eder. Kullanılmayarak artan oy pusulaları ve zarflar ayrı ayrı paketlenir. Paketlerin üzerine sayıları yazılır ve mühürlenir. Kayıp oy pusulası veya zarf varsa bu durum tutanak altına alınır. Müşahitler geçerli mazereti olmayan durumlar için sandık kuruluna şikayet dilekçesi sunabilir. İtiraza yetkili kişiler bu konuda verilecek sandık kurulu kararlarına karşı ilçe seçim kurullarına itiraz edebilirler. Sandık başkanı oy verme işleminde kullanılan tercih veya evet mührünü bir zarfa koyar. Zarfın ağzını kapatıp mühürler. Kullanılmayarak artan paketlenmiş oy pusulaları ve zarflarla ayrıca zarfa konulmuş tercih evet mührü ilçe seçim kuruluna teslim edilecek çuvalın alt kısmına koyulur ve bu kısım sicimle bağlanarak mühürlenir. Sandık başkanı sandığı açar, sandıktan çıkan zarfları iki kez yüksek sesle sayar. Burada zarfların geçerli olup olmadığına bakılır. Sandık kurulunca verilen biçim ve renkte olmayan, Yüksek Seçim Kurulu filigranı veya amblemi olmayan, İlçe Seçim Kurulu mührü bulunmayan, sabah basıldığı halde sandık kurulu mührünü taşımayan, bütünlüğü bozulacak şekilde yırtılmış olan, üzerinde özel işaretleme amacıyla yapılmış parmak izi, işaret, imza ya da yazı bulunan zarflar geçersizdir. Geçersiz zarflar kesinlikle açılmaz. Geçersiz zarflar paketlenir ve paketin üzerine sayısı yazılarak mühürlenir. Sandıktan çıkan geçerli ve geçersiz zarf sayısıyla oy kullanan seçmen sayısı karşılaştırılır. Zarf sayısı oy kullanan seçmen sayısından az veya bu sayıya eşitse oyların sayımına geçilir. Eğer zarf sayısı oy kullanan seçmen sayısından fazlaysa önce geçersiz zarf sayısı düşülür. Hala eşitlik sağlanamıyorsa sandık başkanı geçerli zarflar arasından fazlalık kadar zarfı rastgele çeker ve açmadan yakarak imha eder. Diyelim ki bir sandıkta 350 seçmen oy kullandı. Toplam geçerli ve geçersiz zarf sayısı 370.
Geçersiz zarf sayısı da 10. Önce geçersiz zarf sayısı toplamdan düşülür. Yani 360 sayısı elde edilir. Hala 10 zarf fazlamız var. Bu durumda sandık başkanı 10 adet rastgele zarf çeker ve bu zarflar açılmadan kurul huzurunda yakılarak imha edilir. Bu işlemler varsa önce seyyar sandıkta yapılır. Bunun sonucunda seyyar sandık kurulu tarafından düzenlenecek tutanakla okuldaki ilişkili sandığa teslim edilir. Bundan sonra seyyar sandıktan teslim alınan zarflar ve seyyar sandığın bağlı bulunduğu sandıkta sayılan geçerli zarflar kullanılarak oy pusulalarının sayımına geçilir. Sandık Kurulu Başkanı sayım ve döküm cetvellerinin boş ve yazısız olduğunu gösterir ve kurul içerisinde görev dağılımı yapar. Bir üye zarfları sandık başkanına vermekle görevlendirilir. İki üye okunan oy pusulalarını sayım döküm cetveline işlemekle görevlendirilir. Bir üye de okunan oy pusulalarını ve zarfları düzenli bir şekilde masanın üzerine yerleştirir. Zarflardan sorumlu üye açarak sandık başkanına verir. Zarftan çıkan bütün seçim türlerine ait oy pusulaları okunmadan ters şekilde seçim türüne göre ayrılarak masanın üzerine konulur. Cumhurbaşkanı seçimi oy pusulaları, milletvekili seçimi oy pusulaları şeklinde. Açılan zarflar hiçbir şekilde atılmaz, imha edilmez, düzenli bir şekilde masa üzerine yerleştirilir. Aynı seçim türüne ait birden fazla oy pusulası çıkarsa bir zarftan, sadece bu seçim türüne ait oy pusulaları hesaba katılmaz, diğerleri hesaba katılır. Bakın daha geçerli ve geçersiz oy pusulasına geçmedik. Hesaba katılma katılmama durumundan bahsediyoruz. Diyelim ki bir zarftan iki tane milletvekili seçimi, bir cumhurbaşkanı seçimi oy pusulası çıktı. Bu durumda üzerindeki oy doğru kullanılmış olsa bile sadece Cumhurbaşkanı seçimi oy pusulası hesaba katılır. Diğer iki milletvekili seçimi oy pusulası hesaba katılmayan olarak ayrılır. Benzer şekilde bir zarftan bir milletvekili seçimi, iki cumhurbaşkanı seçimi oy pusulası çıktı. Burada da oy doğru kullanılmış olsa bile sadece milletvekili seçimi oy pusulası hesaba katılır. İki tane cumhurbaşkanı seçimi oy pusulası hesaba katılmayan olarak ayrılır. Bir zarftan oy pusulalarının yanı sıra broşür, yabancı madde dediğimiz herhangi bir şey çıkarsa yine oy pusulasının üzerindeki oyun doğru kullanılmadığına bakılmaksızın hesaba katılmayan olarak ayrılır. Hesaba katılmayan oy pusulaları geçersiz oy pusulalarının arasına karıştırılmaz. Çünkü üzerindeki oy doğru kullanılmış olabilir. Geçersiz oy pusulalarına itiraz edilmesi halinde tekrar sayım yapılır. Bu oy pusulalarını geçersiz oyların arasına karıştırdıysanız bu durum sonraki sayımda fark edilmeden sayıma dahil edilmelerine neden olur.
Hesaba katılan oy pusulalarının sayımına geçilir. Önce Cumhurbaşkanlığı seçimine ait oy pusulaları, ikinci olarak da milletvekili genel seçimine ait oy pusulaları sayılır. Sandık Kurulu Başkanı oy pusulalarının ön yüzünü göstererek mührün basıldığı adayın veya siyasi partinin ismini yüksek sesle okur. Daha sonra arkasını çevirerek sandık kurulu mührünün bulunduğunu gösterir. Bu aşamada oy pusulasının arkasında bulunan mührün sabah basılan yerde olup olmadığını kontrol edebilirsiniz. Oylar her iki görevli tarafından da sayım döküm cetveline işlenir. Geçerli olduğunda tereddüt edilen, itiraza uğrayan oy pusulaları daha sonra değerlendirilmek üzere ayrılır ve kurulca değerlendirilerek karara bağlanır. Okunan oy pusulaları masa üzerine düzenli bir şekilde yerleştirilir ve okunma sırasında da oy pusulalarının geçerli olup olmadığına bakılır. Sandık kurulunca verilen biçim ve renkte olmayan, sabah basıldığı halde arkasında sandık kurulu mührü bulunmayan, bütünlüğü bozulacak şekilde yırtılmış olan, üzerinde özel işaretleme amacıyla yapılmış parmak izi, işaret, imza, yazı bulunan oy pusulaları geçersizdir. Hiçbir siyasi partiye veya adaya mühür basılmamış oy pusulaları geçersizdir. Birden fazla partiye veya adaya mühür basılmış oy pusulaları geçersizdir. Diğer partinin, adayın alanına taştıysa mühür, bu oy pusulası yine geçersizdir. Mühür diğer partinin veya adayın alanına girmeden taşırıldıysa bu oy pusulası geçerlidir. Aynı partiye veya adaya başka alana taşmadan birden fazla mühür basılmışsa geçerlidir. Bir oy pusulası zarf açılırken veya oy pusulası okunurken herkesin huzurunda kazara yırtıldıysa geçerlidir. Katlama nedeniyle evet veya tercih mührü karşı tarafa tersinden bulaştıysa bu oy pusulası geçerlidir. Yani sosyal medyada dolaşan yanlış bilgilere itibar etmeyin. Şimdi gelelim oy pusulasındaki ittifak alanlarına. Oy pusulasında bir ittifaka ayrılan alan içinde basılan mühür alan dışına taşmadığı sürece geçerlidir. İttifak içinde hangi partiye verildiği belli ise partiye, belli değilse ittifaka yazılır. Mesela bu oy ittifak alanındadır. İYİ Parti'ye verildiği de bellidir. Dolayısıyla İYİ Parti'ye yazılır. Ancak bu gördüğünüz oy ittifak alanında ama hangi partiye verildiği belli değil, alan dışına çıkmış, dolayısıyla ittifak hanesine yazılır. Oy pusulalarını sayım döküm cetveline işleyen üyelerin sonuçları karşılaştırılır. Aynıysa sonuçlar sandık sonuç tutanağına işlenir.
Sayım sonuçları farklıysa sayım tekrarlanır ve bu durum hem tutanak defterine hem de sandık sonuç tutanağına işlenir. Her sayım için ayrı sayım döküm cetveli kullanılır. Sayım döküm cetvelinin alt kısmına adayların ve siyasi partilerin aldıkları oyların toplamı yazılır ve sandık kurulu üyeleri tarafından imzalanır. Sandık kurulunun oluşması için yeterli üye sayısı 3 üye ve 1 başkan yani 4 olduğu için altında en az 4 imza bulunmalıdır. Her iki seçim türünün sandık sonuç tutanakları üzerindeki bilgiler tamamlanır. Her seçim türü için iki nüsha halinde hazırlanan sandık sonuç tutanağının altına sandık başkanı ve bütün sandık kurulu üyeleri imza atar. Sandık kurulunun oluşması için yeter sayımız 4 olduğundan altında en az 4 imza bulunmalıdır. Sandık sonuç tutanağı sandık kurulu mührüyle mühürlenir. Yeteri kadar çoğaltılır. Kopya kağıdı kullanılarak çoğaltılsa dahi her bir nüsha ayrı ayrı imzalanır ve mühürlenir. Sandık kurulu üyelerine, siyasi partilerin ve bağımsız adayların müşahitlerine verilir. Bir nüshası da kapıya asılır.